Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim ve atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Bugünkü şifa çalışmamız his yüklemesi olacak. İlişkilerde huzuru ve uyumu hissetmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine yüklenmesi için yorumlara evet ya da izin veriyorum yazmanız yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Bunu görelim. Daha sonra sizin hayatınızda neler olabilir? Bunlara bakalım. Ermiş kartı rüzgarın ruhu olarak geliyor ve ruh hayvanları sihir sizinle yaratılıyor dedi. Rüzgarın ruhu, gelip geçici olan durumlar kısa vadede gündem olabiliyor. Rüzgar estiğinde hem sana getirdikleri hem de üstündeki toz ve kirden götürdükleri oluyor dedi Ermiş kartıyla beraber. Şimdi günün enerjisine baktığımızda kendini biraz yalnız hissettiği bir sürecin içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Ee, zorlandığı süreçlerin içerisinden geçiyor. Ee, yorucu bir sürecin içerisinden geçiyor ama burada öyle bir enerji var ki evet, yalnızım, yalnız hissediyorum, zorlandığım bir sürecin içerisinden geçiyorum ama biliyorum ki bu, e, sıkıntılar, bu yalnızlık beni güçlendirecek ya da güçlendiriyor. Şimdi Ermiş kartı kendi içindeki ışıkla yol almaktır. Kendi içindeki ışığı fark etmektir. Aklınızdaki kişi de buradaki enerjide artık evet zorlandığım süreçler oldu, çok sıkıntılı süreçlerden geçtim ama çok güçlüyüm artık dediği bir duruma doğru adım atıyor. Bazıları artık evet ben çok güçlüyüm diyebiliyor ama bazıları e, bu sürecin geleceğini biliyor diyebiliriz. Yuva, utanç, sevgi, hırs, teslimiyet, yakalanmak ve insanlar kartı geldi. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda aslında çok ciddi şekilde ev, aile, yuva olmakla ilgili e, zorlandığı, yorulduğu süreçlerin içerisinden geçmiş diyebiliriz. Çocukluk süreçlerinde de ya da ailede, soyunda utanç duyduğu bazı durumlarla karşı karşıya kalmış olabilir. E, bazı zorlukların içerisinden geçmiş olabilir ama daha çok e, köklerle ilgili, aileyle ilgili ya da aile olan kişilerle ilgili ortaya çıkan bazı şeylerden dolayı e, ciddi bir utanç içerisinde. Yani atalarında, soyunda bazı yanlış yapmış kişiler olabilir. Bu kişilerin, bu kişilerle ilgili daha öncesinde çok ciddi öfkelendiği, kızdığı durumların içerisinden geçmiş olabilir. Çok yargıladığı durumlarla karşı karşıya kalmış olabilir. Artık bu konuları daha iyi sindirmeye başladığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Artık burada daha farklı bir bakış açısı, eee, getirdiğini söyleyebiliriz. Burası biraz şey geldi, ağır bir enerji. Yani örnek veriyorum, biri bir şey yaşar ve, eee, akrabaları onu yargılar, eee, dışlarlar ya, böyle bir durumun içerisinde kalınmış olabilir, böyle davranmış olabilir ve artık bu durumu yavaş yavaş anlamaya ve sindirmeye başlamış diyebiliriz. Sevgi, hırs ve yakalanmak. Şimdi sevgiden çok yoksun biri olarak geliyor. Eee, hırsı ve öfkesi çok yüksek olabilir ve bu sürecin içerisinde özellikle sevgi ve hırsla ilgili, eee, birçok şeyin ortaya çıktığı bir sürecin içerisinden geçmiş olabilir. Yani bu zamana kadar sevgiyi çok arka plana atmış olabilir, hırsıyla, öfkesiyle, eee, davranmış, yaşamış olabilir ama şu anki süreçte ortaya çıkan bir, eee, duygu, sevgi ya da farklı bir bakış açısı duygulara karşı, eee, burada o, ımm, gizli saklı tuttuğu, öfkeyle tuttuğu, göstermeyi çok tercih etmediği alanın ortaya çıkmasına sebep olmuş diyebiliriz. Teslimiyet, yakalanmak ve insanlar. Şimdi ortaya çıkan bu durumla beraber aslında teslimiyete geçmek zorunda kalan biri olarak geliyor aklınızdaki kişi. Kınadığı kişilerle aynı süreçlerin içerisine girmiş olabilir örneğin. Eee, ve bu alanda artık, eee, özellikle insanlarla ilgili bakış açısını değiştiren bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Şimdi ayrıntılı bakalım. Eee, iş hayatında neler olabilir, sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Şimdi iş hayatında neler olabilir dediğimizde Kupa sekizlisi geldi. İş hayatında biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir aklınızdaki kişi. Burada ümit ettiği ama istediği gibi gitmeyen, eee, bazı durumlarla karşı karşıya kalmış diyebiliriz. Arkasını dönüp gitmek zorunda kaldığı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilir. Eee, artık burada, eee, ona hizmet etmeyen duygular, düşünceler olabilir, inançlar olabilir ya da iş yeri olabilir. Burayı artık arkada bırakıp gitmesi gerektiğinin farkına vardığı bir sürecin içerisinde. Dediğim gibi bazıları yeni bir işe geçme isteği içerisinde olabilir, yeni bir iş arayışına girecek olabilir. Bazıları da işin içerisinde, işin işleyişiyle ilgili ya da işteki bazı değişim ve dönüşümlerle ilgili isteksizce olsa da, eee, bazı şeylerden feragat etmesi gerektiğini düşünecek olabilir. Şimdi aile hayatında neler olabilir? Değnek Prensi ile beraber şimdi aile alanında yeni bir adım atma isteği içerisinde olabilir. Eee, uzun süredir sıkıntılı süreçlerin içerisinden geçiliyor olabilir. Zorlayıcı süreçlerden geçilmiş olunabilir. Burada daha sıcak, daha dürüst bir yaklaşımla, eee, aile içerisindeki iletişimi toparlama isteği içerisinde olabilir. Bununla ilgili güzel bir adım atacak olabilir aklınızdaki kişi. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde adalet, aşıklar.
E, değnek üçlüsü ve kupası düştü. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda size karşı duygularının arttığı bir sürecin içerisindesiniz diyebiliriz. E, tutku enerjisi artmış olabilir. E, birbirinize karşı o m, çekim duygunuzun daha da arttığı bir sürecin içerisine girmiş olabilirsiniz. Bunun en önemli sebebi de aslında adalet kartıyla beraber de bu ilişkide dengeler daha öncesinde çok ciddi şekilde bozulmuş olabilir. Şimdi bu dengelerin bozulmasıyla beraber aslında İlk etapta daha çok alıcı olan taraf aklınızdaki kişi olmuş olabilir. Burada artık adalet kartıyla beraber, eee, sizinle arasındaki o negatif durumu geride bırakmak isteyen bir enerjiye geçmiş olabilir. Size haksızlık yaptığının farkına varmış ya da, eee, bu haksızlıkla ilgili bir şeyleri değiştirip dönüştürmek adına adımlar atma isteği içerisine girmiş olabilir. Şimdi buradaki en önemli şey şu, eee, değnek üçlüsüyle beraber bekleme enerjisinde olduğunu bize gösteriyor değnek üçlüsü. Artık bu alanda daha huzurlu, daha mutlu olmak adına bir bekleyişin içerisine girmiş diyebiliriz. Şimdi değnek üçlüsündeki kişi, e, verdiği emeklerin karşılığını almak adına bekliyordur. E, burada ilişkinin içerisinde, e, aranızdaki o tutku bağı ve alma verme dengesiyle beraber aslında bir bakıma adil davranmaya çalışıyorum derken diğer taraftan da bu ilişki dinamiği özellikle sizin verici olduğunuz, karşı tarafın alma enerjisinde kaldığı bir bağsa sizin tekrar iletişime geçmenizi, e, eyleme geçmenizi bekleyen bir enerji ortaya çıkarmış olabilir. Umarım burayı anlatabildim. Yani normalde görünürde şunu diyebilirsiniz. Ya adalet dediğimizde işte burada dengeyi sağlaması gerekiyor. Ben ona hep verdim, şimdi onun vermesi gerekiyor ya da bana haksızlık yaptı. O haksızlıkları geride bırakması gerekiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Böyle de olabilir ama, e, burada daha çok, e, ilişkinin gidişatında buradaki enerjiye o kadar çok alışmış bir aklınızdaki kişi var ki burada bir adımın olmasını istiyor ama o adımı ya kendisi o gizli saklı o kartın düşmesindeki o durum gibi ya gizli saklı o adımı atma isteği içerisinde ya da sizin o adımı atmanız adına sizi manipüle edecek de olabilir. Toparlarsak eğer burada aslında tutkularının arttığı bir süreçtesiniz. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu haftaki açılımların birçoğunda böyle gelmiş olabilir. Tutku enerjisi yüksek. Hatta geçen hafta da sanırım böyleydi. Ee, tutku enerjisinin yükseldiği bir süreçte aslında aklınızdaki kişinin, e, sizinle ilişkisiyle ilgili genel olarak yaşadığı şeyleri, yaşadığı şeylerin sonuçlarını almaya başladığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Ee, sizin ona değer verdiğinizi fark etmediyse daha sonra, daha önceki aşamalarda artık bunun farkına varıyor. Başkaları tarafından bu fark ettiriliyor diyebiliriz. Ee, sizin ilgi alakanızın kıymetini bilmediyse şu an bunlarla sınanıyor olabilir. Ee, genel olarak baktığımızda burada tutku ve çekim enerjisi yüksek ama burada her seferinde söylüyorum, E, açılım tabii ki kolektif bir açılım. E, hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. Bireysel açılımlarda daha net bilgi alırsınız. E, buradaki enerji, e, çok net bir şekilde diyor ki evet, tutkularıyla sana gelmek istiyor ama bazıları hem tutkuları hem sevgiyle gelmek ister. Bazıları sadece tutkusal durumlardan kaynaklı ya da alma enerjisinden kaynaklı gelmek istiyor olabilir. E, bu ayrımı güzel yapmak, bu, e, alana dikkat etmek çok çok kıymetli. Çünkü bakın orada kocaman bir ermiş kartı var. Yalnızlık duygusu. Evet, ne kadar olgunlaşsa da, kendi alanında ışığı görse de burada ciddi bir yalnızlık hissinin de aklınızdaki kişinin, e, en azından şu anki hayatında olduğunu, e, bize gösteriyor. Ki yaşamış olduğu sıkıntılı süreçler olduğunu da gördük. E, ve iş hayatındaki sıkıntılı süreçlerle beraber birleştiğinde bu alanda sizden, e, enerjisel olarak da destek beklediği için bu durumun içerisinde, bu düşüncelerin içerisinde olabilir. Buna dikkat edin derim. Şimdi onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler olabilir? Bunları görelim. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir dediğimizde Tılsım Prensi, Antilop Ruhu ve Sonbaharın Ruhu geldi. Hüzün sana eşlik ediyor. Dallarından kopan her bir yaprak ayrılığın habercisidir. Güz sana yağmur ve toprak kokusunu hatırlatacak dedi. Antilop ruhu da hayat hızlanıyor dedi Tılsım Prensi ile beraber. Şimdi günün enerjisine baktığımızda karanlığın aydınlandığı bir sürece doğru adım atıyor olabilirsiniz. Ee, özellikle hayat hızlanıyor kartıyla beraber farkındalığınızın arttığı bir süreç olabilir. Olayları değerlendirme şekliniz ve geride bırakmanız gereken şeyleri fark edecek olabilirsiniz. Hüzünlü olduğunuz bir enerji hakim. Ee, yaşadığınız şeyleri değerlendirdiğinizde yoruluyor ve üzülüyor olabilirsiniz. Birçoğunuz, e, hayatı kaçırdığını düşünüyor olabilir. Tılsım Prensi ile beraber burada bir adım bekliyor olabilirsiniz. Bazılarınız için buradaki adım, e, sizden yaşça küçük bir kişiden gelecek olan bir adım olabilir. Yani göremediğiniz, fark edemediğiniz alanı size gösterecek olan bir kişi olabilir bugün. Ee, bazıları için de burada bir partnerden bir adım bekliyorsanız eğer, e, partnerden gelecek olan bir adım da olabilir bu. Ama, e, buradaki o bir prens enerjisiyle gelecek olan bir adım olduğunu unutmamakta fayda var. Buradaki o partnerden gelecek olan bir adım olursa eğer, burada biraz şey hissi oluşacak. E, geç kalmışlık. Yani bu adımı atmak için geç kaldın. Bu adımı daha önce atmalıydın. Bu adımı daha önce atsaydın burada bir şeyler değişirdi, dönüşürdü, e, hissiyatı oluşacak olabilir. Kaygı, nefret, dönüşüm, yalan, masumiyet kartı ve bağımlılık geldi. Şimdi bulak kartıyla beraber basiretsizlik.
Eee, kaygı ve nefret enerjinizin, eee, aslında, ımm, arttığı bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. Ne kadar dengeye gelmek isteseniz de, ne kadar bir şeyleri kabule geçmek isteseniz de kaygılarınızın arttığı ve öfkenizin arttığı bir sürecin içerisindesiniz diyebiliriz. Eee, bu aslında sizi daha da çok yoran bir enerji çünkü diğer tarafta içte ciddi bir masumiyet duygunuz var. Eee, buradaki o içteki o sevgiyle beraber kıyamama durumu diyelim. Eee, bir taraftan size yapılanlara karşı öfkeleniyorsunuz, kızıyorsunuz ama diğer taraftan da, emm, o masum enerjinizle beraber bu size daha da kızdığınız için daha da çok kendinize de zarar veriyorsunuz diyebiliriz. Yani içsel bir çatışma içerisinde olabilirsiniz bir süredir. Eee, burası biraz şey, kötü hissettirdi. Yani, eee, o masum enerji içte ne kadar çok kırılsa da, yorulsa da, üzülse de, eee, daha sonrasında diğer insanlara kıyamayan bir enerji olarak çıkıyor. Dönüşüm, yalan ve bağımlılık kartı. Bazı yalanlar ortaya çıkmış olabilir. Kendi kendinize bazı yalanları tekrar tekrar söylüyor olabilirsiniz. Eee, artık özellikle de bazıları dönüşüm yalanını çok söylüyor olabilir. Bu da var. Eee, aslında burada çok ciddi bir bağımlılık çalıştırdığınızı bize gösteriyor. Yani bazılarınız, eee, değişim ve dönüşümle ilgili neyin nasıl değişmesi, dönüşmesi gerektiğini biliyor olabilir ama, eee, bunu çok da böyle objektif değerlendirmiyor, almıyor olabilir. Örneğin karşınızdaki kişinin, eee, küçücük bir adımını, ya bak evet değişti, dönüştü, artık burası çok farklı olacak, eee, diyerek kendini kandırıyor olabilir. Eee, bazıları da kendi kendine artık ben değiştim, dönüştüm, bağımlı değilim ya da şöyle değilim, böyle değilim diyor olabilir ama arka planda hala bağımlılık çalışıyor olabilir. Eee, geçen günkü videoların birinde de söylemiştim. Eee, burada da bu çok fazla akıyor. Ben bu kanalı kururken, eee, en büyük amacım, evet burada açılımlar yapıyoruz. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili ne olacak, ne bitecek bunlara bakıyoruz ama ben bu kanalı kururken insanlara şifayı nasıl aracı edebilirim tarotu, eee, diye düşünerek bu kanalı kurdum. O yüzden, eee, kendime göre ben kendi enerjimde aldığım eğitimlerle, eee, ben şifayı yaymaya, aracı olmaya niyet ederek bu alana girdim. Benim niyetim bu olduğu için de benim kanalıma gelen kişiler, eee, kendi hayatında değişim ve dönüşümü isteyen, enerjisel olarak bana çekilen kişiler oluyor. Yani bu videoyu izliyorsanız eğer değişim ve dönüşümü aslında gerçekten istediğinizde ve bu alanda, eee, ilerlemek istediğinizde söyleyebilirim. Bunun farkına birçoğunuz varmış olabilirsiniz. Birçoğunuz şunu diyebilir, e, hatta bu tarz bilgiler aktardığımda hoşunuza da gitmeyebilir. İlginizi çekmiyor da olabilirsiniz ama ruhunuz bu enerjiyle buraya bağlanıyordur. Sizin farkındalık seviyenize kabul edip etmemenizin çok bir önemi yoktur. E, o yüzden burada Eee, söylemek istediğim şey, bu kanala geliyorsanız ya da bu tarz kanallara gidiyorsanız, enerjiniz çekiliyorsa, eee, değişim ve dönüşüm kaçınılmazdır. Eee, bazen zorlayıcı olabilir. Eee, burada en önemlisi, evet, kendimize de yalanlar söylediğimiz süreçler tabii ki olabilir. Eee, değişim ve dönüşüm için o gücü hissedemiyorsak bir süre daha zamana ihtiyacımız olabilir. Eee, bu konularda, ımm, çok böyle şey olmadan kabule geçerek ilerlemek çok çok kıymetli. Hemen her şeyi bir anda yapacağız diye bir şey yok. Yapabiliriz ama hemen her şeyi bir anda yapacağız diye bir şey yok. Eee, bu kanala geliyorsanız hayatınızda değişim ve dönüşümlerin kaçınılmaz olduğunu söyleyebilirim. Eee, ruhunuzun bunu istediğini, yani bu kanalda bu olacak gibi söylemiyorum bunu ama, eee, buradaki enerji size çok net diyor ki tamam, kendine yalanlar söylüyorsun ama gör kendindeki o değişmesi gereken alanları, o bağımlılığı gör, hak ettiğin o güzel hayatı fark et ve bunu alabilmek adına hangi karanlığı görmen gerekiyor bunun farkına var. Mesajını çok net bir şekilde veriyor. Eee, ruhunuz buna hazır. Eee, bilinçli tarafta siz de hazır olun lütfen. Hazır olabilmek için adımlar atın. Eee, belki zorlanabilirsiniz. Bazı yüzleşmeler sizi yorabilir, zorlayabilir. Ama, eee, biz tarotu rehberlik için kullanıyorsak, şu an hoşumuza gitmeyen bilgiler daha da kıymetli. Çünkü o bilgilerin olmaması için ne yapmalıyım odaklı olmamız gerekiyor. Eee, sistem bize der ki, evet, yakın gelecekte şu anki potansiyelinde, enerjinde gelecekler bunlar. Sen bu geleceğe, gelecekte akan bilgi negatifse, senin hoşuna gitmeyen bir bilgi ise şu an değiştirebilecek güce sahipsin. Bunun için adımlar at. O yüzden lütfen burada hoşunuza gitmeyenler, her neyse onların daha da üzerine giderek ben burada neyi görmeliyim odaklı olun. Olun ki bu alan değişip dönüşsün. Masumiyet, bağımlılık, eee, ulak ve basiretsizlik kartları geldi. Şimdi bir tarafınız artık, eee, bu alana tutunmak istemiyor, bu alandan çıkmak istiyor. Eee, bir tarafınız da hala sıkıca bu alana tutunmuş diyebiliriz. Eee, gelen bilgiler, iletişimler her ne olursa olsun duymazdan geliyor, görmezden geliyor olabilirsiniz. Eyleme geçmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Burada demek ki bir şeyler eksiktir. Eyleme geçebilmek adına ne yapmalıyım? Neden eyleme geçemiyorum sorusunu kendinize sorun lütfen. Çünkü bu alan, eee, herkese göre değişir. Bazılarınız için atasal bir aktarımdır. Eee, bazılarınız için anne babadan gelen bir şeydir ya da geçmiş yaşamlardan gelen bir durum ya da bir inançtır. Bunları fark edip gördüğünüzde, eee, bu alanı kolaylıkla açabilirsiniz. Bunun belki de en önemli sorularından biri bu alanı görebilmek için de güzel, mutlu ve huzurlu bir hayatı yaşamakla ilgili korkum ne? Böyle bir hayat yaşarsam en kötü ne olur? Bunu sormak. Eee, layıklık bilinci, layık olma, hak etme bilincine bakmak çok çok kıymetli olacaktır diyebiliriz.
Şimdi bakalım melek kartları bize bugün hangi mesajı veriyor? Ailenize bir değişiklik ya da yeni bir üye geliyor dedi. Aldık, kabul ettik. Aileyle ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Bugün ailenizde, akrabalarınızdan güzel haberler ya da aileyle ilgili bir farklı durumla ilgili mesaj, bilgi alabilirsiniz dedi kartlar. E, his yüklemesi için de yorumlara evet ya da izin veriyorum yazmayı unutmayın lütfen. Bugünkü his yüklememiz ilişkilerde huzur ve uyumu hissetmenin nasıl hissedildiğini, nasıl olduğunu bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanını, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine yüklemesi yapılacak. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.